Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Berk'le beraber daha doğrusu Minecraft serimize başlayacağız. Arkadaşlar videoyu çekemedik. Bir sürü aksaklık çıktı. Biz de yeniden başlamak istemedik. Sadece bunları zaten topladık. Bu kadar. Başka bir şeyimiz yok.
Abi seni gördüm. Olduğun yerde sakın kıpırdama.
Heh. Koyun yatak yapacağım kendime.
Benim alındı.
Ha, aldım. Aldım. Hadi evine başladın mı?
Tamam.
Merak et de yine kaybolma be.
Neredesin? Hemen uçup gittin ki. Abi ha. Gördüm seni. Nereye yapacağız?
Gel beni takip et. Ya.
Takip ediyorum seni.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Dur. İyi abi.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Berk geliyor.
Aha, arkandayım. Şu an seni takip ediyorum.
Arkadaşlar video kasıyor. Biliyorum ileride siz. Sizden kasıyor. Bunun için dileriz. Çünkü ben daha bunun ayarlarını fazla anlayamadım. Bunu arkadaşlarıma soracağım. Video çeken arkadaşlarım var. Onlara soracağım nasıl olduğunu. O zaman daha iyi bir kalite sunacağım. Yani daha keyifli bir video olacak. Lütfen kötü yorumlar atmayın. Sizden tek isteğim bu. Like atmayı unutmayın. Bakıyor mu?
Evet.
Hadi gidelim. Herkes nasıl olsun?
Bir de olmasın. Bir şey de olmasın.
Orada bir yer bulabilirsek orada bir yer yapacağız da.
Ben Ha, buldum.
Çekil.
Bu işte orta gibi. Kaç tane yumak var? Sen de koyun.
3.
3 mü?
Yani bir tane yatak yapabilirim.
Bir tane daha getirirsen 2 mi olacak?
Ay, sende ne kadar var?
Ben sana verdim ya.
3 tane oldu, yani bir yatak yapabiliyorsun.
Bak, bir tane daha getirmiyorsun.
3 tane daha getirmen gerekiyor.
İlk önce kimin yatağı yapalım?
İlk önce benim yapalım mı? Çünkü 2 tane kahverengi yün benim, bir tane beyaz senin. Arkadaşlar bazen cezalı oyun çekeceğiz arkadaşlarımızla beraber. Böyle yapacağız işte şeyler. Mesela kapışacağız. Tahta kılıçla falan. Yani öğlen acı biber falan. Bunu 2 el falan yapacağız. Çekilir misin arkadaşım? Canın gitti mi?
Biraz. 4 tane şeyim.
İyi, tamam.
Aa, doldu.
Doğru ya. Yarım can gidiyor zaten vurunca.
Ama niye ki neden doldu ki? Aa,
Bilmem.
yine gitti.
Niye?
Dokun.
Bana dokundun, canım mı gitti?
Evet.
Yok. Saçma. Sen ne yapıyorsun ben? Oturuyor mu? Ne yapıyorsun?
Ne diyor?
Niye beni seyrediyorsun? Yardım etsene.
Hiç vermiyorsun ki.
Bana biraz odun ver.
Odun mu?
Evet.
Atıyorum. Al.
Yine aldın geri. Yarabbim.
Kaç? Yeter mi?
Yeter oho, artar bile. Yanımda bulunsun.
Fazla da mı yoksa?
Evet, biraz fazladan olmuş. Şunlar yeter zaten.
Yarısı bana.
Tamam alacağım. Bir tane chest yapayım da sen chest'ten al.
Daha şey de yapacağız.
Chest'e attım odunlarını.
Tamam.
Evet, şöyle 3 tane alayım da yatak yapacağım. Aha, al onları istiyorsan orada dursun.
Biraz orada dursun. Fazla.
Şöyle 3 tane alayım da.
14 tanesi orada, bende 30 tane var.
Şu çorba nasıl yapılıyordu?
Mantarla.
Ha, evet, tamam anladım. Ha, 3 tane çorba yapabildik. Ben sana attım çorba bir tane. Çünkü senin bir de 3 tane şeyin var ya.
Ne?
Etin.
Hay 4.
4 mü?
Aha bak.
O zaman çorbaları ben alayım mı?
Al.
İyi. Çorba. Nerede?
Evin arkasında.
Bak elime. Çorba.
İç.
Canım var ki. O zaman bana biraz vur. Vur daha. Vur vur. 2 kere daha vur. Bir de aşağı düştü. Nasıl vurdu bak. Bak içiyorum. İçtim.
Kaç tane dolduruyor?
Hepsini dolduruyor. Biraz mantar toplayalım da şu kahverengi. Aa, kapı yok. Şu odunları alayım da ben bir tane kapı yapayım. Diğerleri.
Bende bir şey var olursa şey atmıştım. Ha. 14 tane filan.
Evet aldım aldım. Ya. Çekilir misin oradan?
Şey, hava kararmaya başlıyor. Ben nereye yatacağım?
Bu gece yatmayacağız ikimiz de.
Çünkü benim şeyim yok değil mi?
Biraz odun verir misin?
Buldun mu? Şey koyuyorum chest'e. Kaç?
Tamam.
Ben sana
Ha, iki tane, 8 tane ya da 2 tane at sen. Ya, kapı neyle oluyordu? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Şöyle bakayım.
7 tane.
Ay, özür dilerim.
7 tane.
Yetecek mi? Bir tane daha alabilirim. Ha, tamam yetti yetti. Hatta bir tane daha arttı. Ah.
Ya acil şurayı öldürmemiz lazım.
Tamam, o zaman bekle bir kılıç falan yapalım.
Evet. Tahtadan.
Evet gel de bir chest'e biraz odun at da ben yapayım ikimize kılıç.
Kaç tane?
Şimdi 4, 5, 6, 7, 8 tane.
Okey. Oha. 18 tane attı. 8 dedim, 18 attı.
Dur.
4 tane oluyormuş zaten birinden.
Aç.
Şöyle şöyle şöyle. Bir tane balta yapayım. Balta.
6 tane de chest'e attım. Odun.
Bak al chest'ten. Baltanı bir de şeyini. Kılıcını.
Bal. Bal. Sen ne yapıyorsun? İkide bir alıyorsun koyuyorsun.
Kendime yaptım.
Balta. Sen de mi ilk önce baltayı alacaksın?
Balta ağaç kırmak için. Şimdi eline şey al, kılıcı. Koyun öldürmeye gidiyorum.
Evden çok uzaklaştım da. Aa dur. Ben eti koyayım chest'e. Ben eti chest'e koyuyorum.
Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Ne deyince?
Ha, tablette acaba TP olunuyor mu diye bakacağım.
Ne?
Yok, tablette ışınlanılabiliyor mu diye bakacaktım. Da olmuyormuş. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. İkinci bölümle Berk'e yatak yapmış bir şekilde geleceğiz. Pardon Berk. Görüşürüz arkadaşlar.